Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım.
Nedir durum?
Sizden gelen emirlerin hepsi uygulandı.
Güvenlik önlemleri,
Evin dört tarafı silahlı birimlerimiz tarafından korunuyor.
kameralar,
Yüksek çözünürlüklü termal makineler, yedi yirmi dört gözlem yapılacak. Ayrıca giriş noktalarında harekete duyarlı sensörler var. İzinsiz yaklaşım olursa merkeze direkt alarm düşecek.
camlar, duvarlar olası bir saldırıya karşı dayanıklı mı?
Camlar balistik korumalı, çift katmanlı, kurşun geçirmez. Ayrıca ekstra güvenlik tedbiri olarak içeride bir panik odası mevcut.
Benim için bu kadar uğraşa gerek yok. Devletin imkanları daha doğru yerlerde kullanılabilir.
Siz bu ülkenin adı bilinmeyen kahramanlarından birisiniz hocam. Bırakın da sizi rahat ettirelim.
Peki, nasıl isterseniz öyle olsun. Neslihan Başkan.
Sizden sadece bir şey istiyoruz. Cep telefonunuz.
Neden?
Telefon sinyalinin takibini kesmek için hocam. Bir süre için.
Peki çalışmalarıma nasıl devam edeceğim?
İçeride bunun için kısıtlı bir internet ağı var.
Bize ulaşabilmeniz için de bir telefon tahsis edilecek.
Peki ya ailem?
Eğer bana yanlış bilgi gelmediyse karınız çoktan akşam yemeğini hazırlamış. Ayrıca oğlunuz da uçakta. Birazdan İstanbul'da olur.
İhsan. Baba.
Kızım.
Baba iyi misin?
Sağ ol kızım. Sizlerle gurur duymamak elde değil. Allah devletimizi her zaman sizin gibi memurlarla şereflendirsin.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Keşke seni İran'da öldürseydim. Hiç değilse sinirlerim bu kadar bozuk olmazdı.
Bensiz beceremeyeceğini sen de biliyorsun.
Tebrik ederim. Bu kadar büyük başarısızlıkların üstüne büyük bir özgüvenin var.
Tebrik ederim. Aynı şeyi senin için söylemek de mümkün.
Benimle konuşurken dikkatli olacaksın. Kaç kere dedim sana.
Adam delinin teki diyorum. Her seferinde hiç beklenmedik bir şey yapıyor. Asansörü kendi elleriyle düşürdü manyak.
Sen de salak gibi izledin.
Kim olsa salak gibi izlerdi. Tahmin edemedim. Kimse edemezdi.
Çık dışarı. Çık!
Konuştuklarınızı duydum.
Bu şekilde her şeyi tehlikeye atıyorum. Beni uzun süre bu pozisyonda tutmazlar.
İhtiyarı bir yere saklamışlardır.
Bulamayız artık. İmkansız.
Belki ihtiyar bize gelir.
Makiniste olmayan şey sende fazlasıyla var. Bir düşün. Bir şeyi zorla alıp getirmek zorunda değilsin. Öyle bir şey yaparsın ki o sana kendi ayağıyla yürüyerek gelir.
Sanırım makiniste bir şans daha vermeliyim.
Neden olmasın?
İhsan Bey biliyorum. Bir sürü tehlike atlattınız.
Altay Bey'in de dediği gibi zor zamanlar zor kararlar getirir.
Söylediklerimi geri alıyorum Altay Bey. Saygısızlık etmediğiniz müddetçe cevap verebilirsiniz. Bu haliniz daha sinir bozucu.
Emredersiniz Neslihan Hanım.
Albay Nazım'ın bu projenin eksik kısmına nasıl bir etkisi olabilir?
Biz bu projeye çalışmaya daha dün başlamadık. Yaklaşık yirmi yıl önce gördüğümüz bir ufuk çizgisi bu.
Ama o bir asker.
Çok yönlü bir asker. Türk Devletleri Teşkilatı ile iletişim halinde. O zaman öyleydi yani. Dolayısıyla bu projenin tüm bileşenlerini o yan yana getirdi.
Bu proje için dünyanın dört bir yanından insanları topladık.
Onları dünyanın dört bir yanında güvende tutan kişi Albay Nazım'dı işte.
Ama kimse nerede olduğunu bilmiyor.
İhtiyacımız olan formülün çözümü için alternatif yollar aramaya karar verilmişti. Benim çalışmalarım da bunlardan biriydi. Albay Nazım yıllarca takip etti bu meseleyi.
Yani dünyanın bir yerinde birileri belki de bizim aradığımız teknolojiyi buldu.
Ve Albay Nazım bunu biliyor. Ama eğer hayattaysa projenin ne durumda olduğunu da biliyordur. Yani bir yerde tıkandığımızı, çözüm aradığımızı. Neden çıkıp bize yardımcı olmuyor?
Allah korusun ama bunun tek bir izahı olabilir.
Albay Nazım bir yerlerde öldü.
İyi misiniz?
İyiyim. Hocam, biz artık gidelim. Zaten bundan sonra hep beraberiz. Bu konuyla ilgili daha da konuşuruz. Lütfen rahatsız olmayın.
Allah yardımcınız olsun.